Türk Telekom Ankara Atatürk Spor Salonu'nda oynanan karşılaşmanın ilk setinde attığı servisler ve yaptığı savunmayla rakibini adeta şaşkına çevirdi. Seti 25-12 gibi farklı bir skorla kazanan başkent ekibi ikinci sette istediği oyunu sergileyemedi. Özellikle Agüero'nun kötü bir gününde olmasından faydalanan Tenerife 25-22'lik sonuçla setleri eşitledi. Türk Telekom, Mamadova, Özlem ve Bahar'ın etkili olduğu 3. seti 25-21'lik skorla kazandı. Karşılaşmanın 4. seti müthiş bir çekişmeye sahne oldu. Neslihan'ın servisleriyle maça tutunan Tenerife son ana kadar mücadeleyi bırakmadı. Ancak tecrübesiyle oyuna ağırlığını koyan temsilcimiz seti 25-23, maçı da 3-1 kazanarak grup maçlarına galibiyette başladı.
Normalde hani gerçek oyunumuzu oynayamadık ama artık son sette gerçek oyunumuzu ortaya koyunca sonuç 3-1 bize döndü. Tabii ki Tenerife takımı iyi bir takım. Çok iyi de mücadele ettiler. Zor bir maçtı. Kendi evimize kazandık. Çok mutluyuz.
Biz tabii baktığın zaman Türk Telekom'a göre daha mütevazı bir ekibiz. Çok dünya starları var Türk Telekom'da. Biz elimizden geleni yaptığımızı düşünüyorum. Küçük nüanslarla kaybettik maçı. Bakalım, daha Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçı, hiçbir şey bitmiş değil.